Hindistan'ın bir çarşısına gittim ama çarşı çok kötüydü ve çok kalabalıktı. Yani böyle bir kalabalık yok. Bir de aşırı derecede bir pislik vardı çarşıda. Ondan sonra ben hayal ettiğim yer böyle bizim Türkiye'deki Mahmut Paşa gibi bir mağazaların olduğu bir tarafa gideceğim. Çarşının olduğu bir yere gideceğim diye bekliyordum. Hello.
Yes sir, this kind here.
X, X large. X large. Ha. Ha. Şşş, olmuyor ki zaten. Oğlum vallahi bu da olmuyor lan. 6 kişi giydirmeye çalışıyor. Bedenler bizimki gibi değil. Onlar hep small, ufak bedenler. Bizim, ben elbisenin birine girdim çıkamadım. Bu problem bu. Bu problem. Olmaz oğlum.
Ha. That is nice.
Sünnet çocukları gibi oldum lan.
This color.
<laughs> Ya bu bana gider mi gözünü sevdiğim ya? Al getir. Bak. Şuraya bak. Ha. Olduk Fatih Ürek. Şu halimize bak lan.
Gold.
Ha. It's good. It's very good. Ben burada arkadaş oldum. O damat kıyafeti aldı, ben de sünnet kıyafeti aldım. Biz şimdi çıkıyoruz. Sana başarılar diliyorum. Bye bye. Bye bye. Bye bye. How much money?
4890.
48.90. Is the two.
4,500.
No. Bu 4 4 0 0 0 0.
One price. 4,400.
No, no, no.
Sir, please.
No. 4 0 0.
Thank you. 4,000.
No. Ah.
Oh, lot of money. 2,000.
2 3. Okay.
Okay.
Bye bye.
Bye bye.
Bu otelde kovulana kadar ne numara varsa yapacağız zaten.
Nar ekşisi de koyalım.
Çok koyma Safiye.
Yok. Biraz daha koyayım bayağı.
Kız yapma. Ulan ben sana.
Gönlüm geçmez güzelden.
Sok sok. Faik iyicene sok.
Oh, wonderful. This is lemon, huh? Yes, one please. One juice, yeah? Oh. Değişik. Wonderful. Bak Hintli. Sana Afrodit göğsünden para veriyorum. Sen bunu biliyor musun ne demek olduğunu? Oo. Hintli, bu göğüs Afrodit'in göğsü. Göğsümden para verdim, bunu bil. Hintlilerle şakalaştım, göğsümden para çıkardım. Çünkü bozuklukları buraya koymuştum. Çanta açmayın demişlerdi. Korkudan çanta açmamak için göğsüme atmıştım. Hey Hintli diyorum, bak Afrodit'in göğsünden veriyorum bu parayı. Anlamadı. <laughs> Anlayamadı.
Aa, ben böyle bir şey görmedim. İnsanları küçük görmek ya. Ya bir insan her zaman söylüyorum. Yolculukta belli olur her şey. Çıkmışız yola. Ne yani kendi başına? Ne megaloman kadın ayol. Allah Allah. Bakacağız şurada. Şu yeşil de pek güzelmiş ya. How much? Ay, how much?
Oh. How much size? Yes, good size. You don't know, okay. I want to pick, please. This, no, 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 this one, this one. Yes, yes. Oh, okay. And, Hintli, 90, 60, 90 alıyorum biliyorsun değil mi? Yani Afrodit'in göğüslerini alıyoruz. Haberin bile yok bu işten. Sen kime ne sattığını biliyor musun? Hintli, Afrodit'in göğsü bu. Hiçbir şeye benzemez. Okay, okay. How much? This one how much? Oh, this one, sütyen? Okay, thank you. Please.
Olmaz mı? Göğsümden çıkarıp vereyim. Bak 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 ne yapacağım. Afrodit'in göğsünden çıkarıp vereceğim. Aa. Hindistan'da bende para ne gezer? Ben de Hindistanlıları misafirperver zannettim.
Şahane. Çok güzel. How much money? Ne? 59 ne demek?
Dollar bol.
Dolar, dolar, dolar. Kaç dolar?
$5.
Ne dolar?
$5.
Yani 5. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 5. Yani 4 dolar. Aa, iyi ucuzmuş. Ama ben, ay, hay Allah ya.
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.